Merhaba, iyi geceler. Ee, yine böyle bir ani yayınla karşınızdayım. Bu yayınların adını olan oldu ya da oldu bitti falan gibi bir şey koymayı planlıyorum aslında. Böyle ara ara hızlı yayın yaptıkça. Ee, siz de aslında yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim. Böyle ara ara hızlı yayın yapayım diyorum on on beş dakikalık. Onların adını olan oldu mu yapalım yoksa oldu bitti mi yapalım? Siz söylerseniz sevinirim. Şimdi konumuz ne? Konumuz aslında e, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu B D D K'nın bugün açıkladığı kararlar. Başlığımız aslında ne konuşacağımız hakkında biraz fikir veriyordur. Sermaye kontrolleri ağırlaşıyor, Türkiye'den kaçış diye bir başlık özellikle tercih ettim. Şimdi sermaye kontrolleri ağırlaşıyor mu sorusunun cevabı, daha doğrusu sermaye kontrolü geliyor mu diye bir tweet atmıştık e, Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtten. Aslında sermaye kontrolleri hala hazırda geldi. Zaten e, yaşadığımız şeylerin hepsi bir nebze işte sermaye kontrolleri sayılır. İşte şey olarak bu ihracatçının dövizini Merkez Bankası'na ya da bir bankaya satma zorunluluğu getirilmesi vesaire gibi şeyler. Aslında hatta makro ihtiyati tedbir dedikleri şeylerin bir kısmı da, ki makro ihtiyati tedbirleri daha önce biraz açıklamıştım. Onların bir kısmı da zaten sermaye kontrolleri anlamına geliyor. Şimdi bugünkü tebliğ e, B D D K kararı aslında ne anlama geliyor? Biraz bunu irdelemek lazım. Şimdi aslında B D D K özetle şunu diyor. Türkiye'de dolar yok, döviz yok. Bu iş artık bitti. E, elinde doları olan, e, ilk başta tabii ticariler olmak üzere, kurumlar olmak üzere herkes bir şekilde bu dolarını elden çıkarmak zorunda. Yani aslında özetle yapılan her şey buna hizmet ediyor. Zaten biliyorsunuz Merkez Bankası'nın faiz kararlarında veya işte e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı tedbirlerde vesaire, vesaire de hep konuşuyoruz. Ne var Türkiye'nin stratejisi? E, liralaşma diye bir stratejisi var. Yani herkes bir şekilde lirayla yatırım yapsın, lirayla tasarruf yapsın, lirayla hizmet versin. Fakat işin gerçeği öyle değil. Şimdi ihracatçı şirketlere şu an, işte ihracatçılar biliyorsunuz çok ciddi karlar elde ettiler. E, bankacılık sektörü de öyle. İlk çeyrek karları genellikle ihracatçı şirketlerin ve bankacılık şirketlerinin oldukça yüksekti. E, hali hazırda bence bu iki e, sektöre yönelik adımların sıkılaştırılmasını e, kararlaştırmış hükümet bir şekilde. İhracatçılardan başladı. Bankacılarla ilgili ileride ne gibi düzenlemeler gelir, nasıl düzenlemeler gelir onu henüz kestiremiyorum ama orası biraz daha böyle çetrefilli.
Çünkü e, finans sistemine, bankacılık sistemine biraz şey var, e, dokunan yanar durumu vardır. Çünkü çok hızlı aksiyon alınır ve çok hızlı e, tepkiler e, verilir bankacılık sisteminde. E, fakat şimdilik ihracat, işte imalat sanayi, hizmet sanayine yönelik çeşitli e, tedbirler geliyor. Şimdi aslında Merkez Bank, pardon, Merkez Bankası diyorum. Türkiye'de hükümet ne yapıyordu? İşte ihracatçıya bir şekilde ucuz kredi sağlıyordu. Ucuz kredi sağlamasının sebebi ne? İşte hep açıkladıkları şey aslında diyorlardı ki biz ihracat gelirlerimizi artırarak, yani ülkeye ihracat yoluyla daha fazla dolar sokarak dolardaki yükselişi durduracağız. Çok uzun süre bu iddianın peşinden gittiler ve dolayısıyla ihracatçılara da e, çok ucuz maliyetle krediler verdiler. Fakat bunun böyle olmadığı görüldü. Çünkü e, ne kadar uğraşırsanız uğraşın e, ihracat yaparak e, doları dizginlemek mümkün olmadı. Burada birkaç etken var. Bir, ihracatınız arttığı zaman ithalatınız da mecburen artıyor. Yani sadece ihracat da değil tabii, imalat sektörünün işte ithalata bağımlı olduğu bir gerçek. E, tabii ki hani ithal ettiğinden çok daha fazlasını satabiliyor ama arzu edilen kadar yüksek oranda bir e, ihracat başarısı elde edilememiş durumda Türkiye açısından. E, bu nedenle öyle ihracattan işte biz döviz geliri elde edelim, onu da işte e, Türkiye'de değerlendirelim, dövizin e, Türk lirasına karşı değeri düşsün gibi bir şey gerçekleşmedi. E, bir de bunun üzerine e, yaşadığımız Rusya-Ukrayna savaşı, işte daha doğrusu Rusya işgali nedeniyle e, yaşadığımız enerji krizi de eklenince e, artık burada ne cari açık e, kapanabilir duruma geldi, ne işte dış ticaret açığı kapanabilir duruma geldi, ne de döviz, dövizde arzu edilen gibi bir düşüş e, yaşanabildi. Bu nedenle artık bu stratejiden çok net bir şekilde vazgeçti hükümet. Artık diyor ki ben size ucuz kredi mredi vermiyorum. Çünkü e, ne kadar ucuz kredi versem de dolara talep artıyor. Zaten ihracat gelirleri de o kadar artmadı. Ben size ucuz kredi vermeyeceğim. Siz bana dolarlarınızı verin. Yani temelde söylenen şey bu kurumlara. Şimdi şöyle bir şey var. Daha önce de başka yayınlarda söylemiştim. Belki dikkat, dikkatinizi çekmiştir. Exim Bank diye bir banka var Türkiye'de. İşte ithalat, ihracat yapanların işlerini kolaylaştırmak için kurulmuş bir banka. Bu zaten e, hatırlarsanız yirmi üçünde miydi ayın? Ne zamandı? Bu gelir endeksi senetin hazırlandığı gün e, yine B D D K, S P K bazı kararlar açıklamıştı vesaire. O e, noktada da e, Exim Bank'ın aslında e, insanlara, normalde kurumlara pardon, E, dolarla bir kredi sunma olanağı vardı. Onu yarı yarıya düşürmüşlerdi. Yani artık kredilerin e, yüzde ellisini biz dolarla veririz vesaire diyorlardı. Fakat bu öyle de olmadı tam olarak. Ee, biz piyasadan aldığımız aslında bilgilere göre Exim Bank artık kimseye dolarla kredi falan filan vermiyor. Çünkü bir yerde yani artık hükümetin elinde öyle bir dolar yok. Şimdi e, net rezervlere baktığımızda işte hazine yükümlülüklerini falan filan da eklediğimizde altmış milyar dolardan fazla e, açık var Merkez Bankası'nda. Yani eksi altmış milyar dolardan fazla rezerv var. Daha doğrusu rezerv yok. Brüt rezervlere baktığımızda işte bu swapları vesaire de dahil ettiğimiz rezervlere baktığımızda da sanırım yedi sekiz milyar dolarlık bir rezerv var elde. E, şimdi zaten e, Prens Bin Selman'ın incitici ziyaretini de gördünüz. E, tüm bunların e, aslında sebepleri bir şekilde bu swap hatlarını farklı ülkelerle açabilir miyiz vesaire. Hatta e, geçenlerde ha, Amerika'dan e, üst düzey bir e, yetkili gelmişti Türkiye'ye. Şu an hatırlamıyorum ama acaba Maliye Bakan Yardımcısı mıydı? Tam hatırlamıyorum ama üst düzey bir yetkili. E, böyle iktidar cenahındaki ekonomistlerden A B D ile Türkiye arasında swap olabilir mi vesaire gibi bir şeyler duymuştuk. Yani bir şekilde hükümet kendini işte bu net rezervleri artırma ya değil, işte onun artmayacağı çünkü e, apaçık ortada, standart veya işte doğal yollarla artmayacağı ortada, brüt rezervleri artırmaya adamış. E, fakat e, A B D ile böyle bir şey e, henüz mümkün gözükmüyor. E, Birleşik Arap Emirlikleri'nden de zaten bir şey halihazırda biliyorsunuz, önceden de onlarla konuşuluyordu. Çok bir şey gelmedi. Şimdi Suudi Arabistan'la konuşuluyor. Bunlar yatırım yapar mı? Bunlar swap hattı açar mı vesaire. Oradan da açıkçası ben çok bir şey geleceğini düşünmüyorum. Ee, o nedenle bir şekilde Türkiye'deki yerleşiklerin, kurum veya kişi e, dövizlerine biz aslında e, Türkiye'yi bu yanlış ekonomi yönetimini fonlamak için e, artık hükümete bir şekilde bunları vermek zorundayız neredeyse. O duruma geldik yani. Artık burada deniz bitti. Yani bir şekilde doğal yollarla e, ne ucuz maliyetle borçlanmak mümkün, doğal yollarla swap hattı açılması mümkün. Hep bir siyasi çekişme veya işte farklı angajmanlar içerisine girilmesi gerekiyor. E, ve bunları da yapıyor aslında hükümet. Bunların ileride Türkiye için maliyeti çok büyük olacak. Öte yandan başlığın ikinci kısmına da e, geleyim ve özellikle onu vurgulamak isterim. Türkiye'den kaçış niye koydum e, başlığın ikinci kısmını? Yani Türkiye'den kaçış aslında uzun süredir devam ediyor. Yani hani bu beyin göçü vesaire falan filan diyoruz ya. Girişimciler varsa aranızda beni dinleyen çok daha iyi anlayacaktır.
Eğer bir girişimciyseniz ve bir e, girişiminiz varsa yatırım aşamasına geldiğinizde yatırımcınızın yerli veya yabancı olması fark etmiyor. Yatırım e, aşamasına geldiğinizde her zaman e, yatırımcınızın size sorduğu bir şey var. Şirketiniz Türkiye'de mi? Yani Türkiye'de ise diyorlar ki şirketinizi Amerika'ya taşıyabilir misiniz? Başka yerlere taşıyabilir misiniz? Bunu yatırım yapmanın neredeyse artık ön koşulu haline getirmiş durumdalar. Bu tabii imalat sektörü vesaire için demiyorum ama daha çok hizmet sektörü veya işte bilişim sektörü için geçerli bir şey bu. Ama hep söyledikleri şey şirketinizi işte Amerika'ya vesaire taşır mısınız? Bunun sebebi vergi avantajı falan değil. Yani Türkiye'de de öyle hani vergi anlamında e, vergi rejimi çok dengesiz, düzensiz olmasına rağmen çok ağır vergilerin olduğu bir ülke değil aslında Türkiye işverenler açısından. A B D'de de öyle bir vergi avantajı falan filan yok Türkiye için. Ama hep sorulan soru bu. Siz A B D'ye taşır mısınız? Çünkü burada en önemli şey aslında yatırımcı için en önemli şey öngörülebilirlik. Yani Türkiye öngörülebilir değil ya da işte Türkiye'de bir sürü muhasebesel veya işte maliye, e, mali açıdan saçmalıklar var. İşte her şeyi siz tabii işte Türkiye'de denetimler neye göre yapılıyor belli değil. İşte farklı angajmanlarınızdan dolayı sizin başınıza ne geleceği belli değil. Ee, ya da işte ne bileyim yarın bir gün hükümetle bir çalışanınızın ters düşmesi durumunda başınıza ne geleceği belli değil. Ee, Türkiye'de maalesef yatırım ortamı çok uzun süredir kaybolmuş durumda. Bu hareketler, bu işte doğal olmayan yollardan döviz rezervini şunu bunu artırmaya yönelik hareketler de aslında Türkiye'den kaçışı hızlandırmaya yarayan şeyler. Bu Türkiye'den kaçış dediğim yani insanlar zorunlu olarak kaçıyor, yani mecburen kaçıyor. İşleriyle birlikte kaçıyor. Çünkü işlerini devam ettirmek artık neredeyse burada mümkün e, olmamaya başladı. Yani hiçbir girişimci için e, burası artık avantajlı hale gelmemeye başladı. Halbuki biz iki bin onlarda ne bileyim İstanbul Finans Merkezi projesi konuşulurken, işte bilişim vadileri projeleri konuşulurken, teknoparklar e, konuşulurken, bunların kurulması konuşulurken, bunların kurulması aşamasında, mevzuatların oluşturulması aşamasında Türkiye çok avantajlı bir ülke haline gelebilir diye düşünüyorduk. Böyle bir potansiyeli de vardı ve o potansiyel hep var ama hiçbir şekilde hayata geçmedi. Tam da bu tarz e, şey hareketler neticesinde, ne derler bu hareketlere artık? Yani öngörülemez diyeyim, güven kaybettirici diyeyim hareketler neticesinde. E, onun için e, başlığın ikinci kısmında Türkiye'den kaçış koydum. Bu kısmı açıkçası benim için önemli. Şimdi bir arkadaşımızın sorusu vardı. Bu e, Suudilerle swap e, hattının açıklaması anlamına mı geliyor? E, anlaşma sağlanamadığı şeklinde yorumlanabilir mi demiş. Yani böyle bir bu, bu açıdan yorumlayamayız bence. Belki de anlaşma sağlandı ama atıyorum beş milyar dolarlık bir swap <laughs> anlaşması sağlandı. İşte zaten e, Suudi Arabistan riyali, cinsinden bir para olacak. E, hükümetimiz sağ olsun ne bulsa satıyor bir şekilde, riyal miyal de dinlemiyor. Hepsini bir e, potada koyup eritti. Nasıl e, işin içinden çıkacaklar onu da bilmiyorum ama bir şekilde zaten bunu yapıyorlar. E, fakat swap anlaşması sağlanamadığı şeklinde yorumlanmayabilir. Yani bu hareketleri zaten yapacaklardı. E, Gürhan Çiftçi C D S sekiz yüz on sekiz olan bir ülkenin Merkez Bankası'na hangi devlet parasını emanet ederse demiş. Evet, şimdi bu C D S konusu önemli. E, bunu aslında daha önce de konuşmuştuk. C D S'in bu noktada olması aslında neredeyse bir e, Gürhan'ın dediği gibi iflas noktası. Yani e, eğer bir şirketiniz varsa e, C D S'i kurulu olduğunuz ülkedeki C D S e, bu noktadayken gidin bakayım bir uluslararası bankadan borç almaya çalışın. İşte bir Citibank'ın kapısını çalın, H S B C'nin kapısını çalın. Bir gidin e, bir çalın bakalım acaba adamlar size ne diyor? Yani senin bu borcu ödeyip ödem, ödeyememenle artık neredeyse ilgilenmiyorlar bile. Senin ülken neredeyse ilk iflas noktasında kardeşim, biz seni nasıl değerlendirelim falan diyorlar artık. Yani o noktaya geldik. O nedenle bu e, konu C D S konusu gerçekten önemli. E, bir şey daha vardı, bir soru daha vardı sanırım. Ona da hemen bakalım. E, bu arada dolara ne olur diye, dolar ne olacak diye bir gene soru atın, atmıştık ortaya. Arkadaşlar bu <laughs> hareketlerin hepsi bir şekilde geçici. Yani bunların hepsi ne derler? Böyle bir yaraya pansuman yapmakla ilgili. Yarayı dikmek, orayı tedavi etmekle ilgili bir şey değil. Bir şekilde kanamayı dur. Evet, teşekkürler. Yani kur krizini bir ay daha ötelediniz. Hani bravo. Yani başka ne işe yarayabilir? Gerçekten bilmiyorum ama bir ay kur krizini ötelemek için Türkiye'nin önündeki işte potansiyel bilmem kaç milyar dolarlık yatırımını da heba ettiniz mesela. Yani burada hakikaten fırsat maliyeti denen şey ekonomide çok önemlidir. Yaptığınız her şeyin, her etkinin bir de tepkisi olur. E, etkinin nereden geldiğini çok net görebiliyoruz ama tepkinin nereden gel- geleceğini çok net göremeyebiliriz çoğu zaman. Fakat bu tarz güven kaybettirici hareketlerde tepki hep size para kaybettirecek noktadan gelir. Bu da böyle çok kısa vadede olmasa bile orta uzun vadede sizin, sizin canınızı e, yakacak bir hale sokar sizi. E, son olarak e, chatten bakalım. Bakalım ne var? Şöyle hızlıca birkaç soru bakayım. Kusura bakmayın. Ha, evet, sorular zaten aslında yani genel itibariyle aynı çerçevede dönüyor. Çoğunu tamamlamışız. Ee, sadece bugün şeyi de vurgulayayım. Ee, Twitter'dan bugün de yazmıştım. Bu benim hem içimi acıttı hem böyle komiğime giden bir durum oldu. Bugün Türkiye İhracatçılar Meclisi ile Merkez Bankası toplantı yaptı.
O toplantı sırasında veya e, toplantının hemen sonrasında bu karar açıklandı. Halbuki Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin gidip hani yapması ve yapacağı şey e, ya üzerimizdeki bu ağır yükü kaldırın demekti. Ya onların konuşmasına fırsat vermediler e, ya da yani Türkiye İhracatçılar Meclisi ile ve onların üyeleriyle falan da dalga geçiyorlar. Yani biz sizle böyle çok önemli bir toplantı yaparken size inanılmaz zarar verecek bir şey açıkladık diye. E, TİM yönetimi de yeni seçildi. E, belki takip edeniniz olmuştur. Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM'in yönetimi yeni seçildi. Onların da yeni seçilmiş e, halleriyle başlarına bunun gelmesi ve buna ilişkin hiçbir önlem alamamaları veya bunu geciktirememeleri veya bunu yumuşatamamaları falan e, gerçekten onların hanesine eksi yazan e, bir durum olarak karşımıza çıktı. E, dolardaki düşüşü dolar satılmış olmasına bağlayabilir miyiz? Bağlayabiliriz. Yani zaten e, bunu Bakan Nebati de söyledi aslında. Şahap Kavcıoğlu da söyledi. E, genellikle böyle cuma akşamı yani piyasalar artık tamamen kapatılmışken yapıyorlar bu hareketleri ki hani insanlar aksiyon alamasın. E, bunlar böyle tezgah üstü piyasalardaki gibi doları satsınlar, bilmem ne yapsınlar, işte e, kamu bankaları aracılığıyla bir şeyler çevirsinler falan. Biz tabii böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyelim, hiçbir aksiyon alamayalım ki e, işte yani dolar alış satış spreadleri şimdi aralıkları çok açık oluyor biliyorsunuz piyasa kapandığında. E, genellikle de küçük yatırımcı dediğimiz yatırımcı tabii ki işte bankadan veya hadi en kötü bir aracı kurumdan bu dolarını alıyor olsun. E, spreadler açık olduğu için ani hamle vesaire yapamıyor genelde yatırımcı. E, bunu bekliyorlar, bunu yapıyorlar. Yani resmen e, vatandaşa tuzak kurmak bu. Bu aslında uzun süredir söylediğim bir şey. E, ya eski tweetlerime falan da bakabilirsiniz. Bu bir bence piyasa bozucu eylem. Yani bu hiçbir şekilde ben bunun bir maliye politikası olduğunu, bunun bir para politikası olduğunu, bunun bir önlem e, vesaire olduğunu düşünmüyorum. Ya bu hatırlarsanız gelir endeksi senet açıklamalarının yapıldığı gün gece üçte falan açıklama yapıyordu artık kamu kurumları. Yani bu artık arkadaşlar yani gece üçte açıklama falan yapamazsınız ya. <laughs> Piyasa yok, bir şey yok. İnsanlar uyuyor. Yeter artık yani hakikaten bizim canımız burnumuzda. Yani bir şirketin işte finans biriminde çalıştığınızı, çalıştığınızı düşünsenize. Yani gece üçte siz bu açıklamayı mı takip edeceksiniz? Sabah işe mi gideceksiniz? Ne olacak? Yani bu şey gibi bir şey. Bu ne bileyim yani insanların hayatını doğrudan etkileyen şeyler sonuçta. İşte seçimlerin gece ikide yapılması falan gibi bir şey artık. Yani bu gerçekten çok önemli yani piyasalar için, yani insanlar için, şirketler için. Bu şirketler e, şey yapılar değil, yani bilgisayar yapıları değil. Bu şirketlerde insanlar çalışıyor. Bu şirketlerde e, insanlar emek veriyor. Onların hayatları, işte yaşam standartları vesaireler bu şirketlere bağlı. Yani şirket deyince, kurum deyince kafanızda şey canlanmasın. Yani bina değil. Bunların içinde, hepsinin içinde ya in, insan var. Yani, yani ya insana hiz, hizmet veriyor ya insanlar işte şirkete hizmet veriyor vesaire vesaire. Hepsinin sonuçta bağlantısı, ortak noktası insan.
E, bu gerçekten böyle bir tuzak haline geldi. Ben açıkçası bunların hepsinin piyasa bozucu eylem olduğunu düşünüyorum. E, hatta e, en büyük piyasa bozucu aktörlerin de hükümetin içinde, e, başında ve ortasında ve sonunda ve sağında ve solunda ve altında ve üstünde olduğunu düşünüyorum. E, şimdi de kızım geldi. E, zaten söyleyeceğimiz her şeyi aşağı yukarı söylemiş olduk. Böyle kısa bir yayın yapmak e, istedim. E, çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yayını da beğenip paylaşırsanız e, çok sevinirim. Ara ara dediğim gibi böyle küçük küçük yayınlar yapacağım. Mutlaka Daktilo bin dokuz yüz seksen dörde abone olun. E, bize Patreon'dan destek verebilirsiniz. Çok sevinirim. E, hatta bu aralar Patreon destekçilerimize bir kitap hediyelerimiz vesaire var. Onlara da Patreon sayfamızdan ulaşabilirsiniz ayrıntılara. İyi akşamlar diliyorum herkese. Hoşça kalın.